Evet dostlar, selamlar herkese. Ee, bugün Çin'den sipariş ettiğim e, yeni interkomumuz var. Şöyle bir girizgah yapayım. Ee, bunu ben de araştırdım daha önce YouTube'dan. Çok fazla e, bunun hakkında bilgiye ulaşamadım. Hani Türkler Türkçe olarak. Ben de sipariş etmiş bulundum. Bir denemek için kameralı interkom motosiklet kaskı için. Ee, bununla alakalı sizinle paylaşmak istediğim ilk kez Türkçe. Çünkü daha önce baktım YouTube'da hep e, İngilizce versiyonları, e, Hintçe, Indianlar yani Hintçe versiyonları var, İngilizce var. Birçok kişi denemiş. Tabi görüntüleri de var bazılarının. Benim çektiğim videolar hep amatör. Daha ben bu işi bilmiyorum. Ee, belki de e, sizden öğreneceğiz, çekenlerden. Ee, sadece bu merakımı sizinle paylaşmak istiyorum. Kutu bu. Ee, F X otuz C, şöyle F X otuz C Pro diye geçiyor. Kutusu gayet güzel. Ee, yanında da altmış dört gigabaytlık altmış dört gigabaytlık bir S D kart, hafıza kartı göndermişler. Ben tabii ki çok da pahalı değil. Aldığım fiyat yaklaşık yüz yirmi euro civarında bir kameralı kameralı intercom için e, bayağı ucuz. Çünkü bazı markalar var, siz de biliyorsunuz. Sizin kullandıklarınız da var. Benim de gördüğüm e, ünlü markalar, çok tanıdık markalar var Avrupa'da. Ben de pahalı bir şey almak istemedim motor kaskıma. E, ucuz. İlk defa bir deneyim yapacağım. Kameralı intercom nasıl? Ama bu videoda e, sadece bunu inceleyeceğiz. Bir bakacağız, beraber açacağız. E, nedir ne değildir bir göreceğiz. Bakalım, beraber açalım. Gösterdiğim gibi bir S D kart, arkada Q R kodu var. Yapım şirketi ile alakalı. Önde de altmış dört gigabayt yazıyor, barkod. Bayağı da şey yani kaliteli. Neyse, fazla uzatmadan kutu açılışına bir geçelim. Ben tabii öncesinde bir açıp sadece yüzeysel bir baktım. Kaliteli kabartmalı bir kutu yapmışlar.
Burada da Q R kodu var. Kendi markalarının. Gayet de güzel bir şey. Uzun zamandır Çin'den böyle, e, bu tarz bir elektronik cihaz almamıştım. Birçok kez aldığımda da birçok sorun yaşamıştım herkes gibi. Evet. Kutumuz böyle. Şu ışığı biraz ayarlayayım rahat görün diye. Şuradan open açıyoruz. Şu şekilde gayet şık bir kutu çıkıyor. Gördüğünüz gibi güzel resmi var. Şu şekilde üstte hemen Start Guide FODSPORTS F X otuz C Pro diye gayet büyük bir kullanım kılavuzu koymuşlar. Çok detaylı. Bayağı detaylı. Bunu ilk kez burada açıyorum sizinle beraber. Görüyorsunuz. Kalitesi çok iyi. Bayağı bir özenilmiş. Burada neler var? Aparatın birçok mikrofonu, işte bağlantı şekli, nasıl bağlayacağınız, nasıl çalıştırdığınıza dair bunu adım adım sizinle bir bakacağız. Geçiyorum bunu. Arkasında ne var? Arkasında da evet farklı dilde, evet, birkaç dilde yapmışlar. Bunları kaldırıyorum güzelce kenara. Şöyle bir köşeye koyalım. Karşımızda evet bir Warm Tips, bir adaptör, bir adaptör, uyarı ve bir uyarı kartı var. Teşekkür ederiz aldığınız için. Standart bir şarjör, şarj cihazıyla evet. Yani şarj cihazının hangi normlarda olması gerektiğine dair bir uyarı kartı. Güzel bir şey olmuş yani. Tabi şöyle koyalım bunu da. Evet, sonraki kart warranty kart diye Q C Qualified Certificate Patent sekiz diye böyle bir kalite Fair Description. Bu geri gönderebiliyoruz. Bunu da aynı zamanda tutabiliyoruz. Bunu geri gönderim de yapabiliyoruz. Neyse, bu önemli değil. Evet. Şimdi gelelim cihaza. Şöyle yakından ışığı bir ayarlayabilirsem daha net bir şekilde. Gördüğünüz gibi çok muazzam bir kutusu, kutu yapmışlar. Açıkçası benim Çin'den aldığım ilk böyle düzgün, gerçekten özenilmiş. Şöyle tripodu da ayarlayayım. Özenmişler bayağı bir kutuya. Evet, ilk etapta hemen kamera burada. Şu şekilde bir çıkarmaya çalışayım.
Evet. Ne var? Şöyle güzel bir koruma muhafaza muz içerisine, gayet de güzel. Evet. Koruma filmiyle üstünü kapatmışlar. Yani ilk etapta baktığın zaman lens koruyucu, kameranın lens koruyucusu var. Şu şekilde yapayım, ışık düzgün gelsin. Lens koruyucu bakabilirsiniz. Yani bilmiyorum ama doku hissiyatı çok iyi. Kılıf çok iyi. Yani çok hoş. Size iyi bir hissiyat veriyor dokunduğunuzda tuşlara. Gayet iyi. Evet, ince detaylar da yapmışlar. Burada ürünün ürünün seri numaraları, S N numarası, işte firmanın markası S E U K S A, hem İngiltere hem Kanada diye olması, olması gerek. Avrupa sertifika olduğuna dair. Evet, su geçirmez dediklerinde doğru. Bağlantı noktalarının vidalama yerlerini galiba şöyle de yapabiliriz bir şu şekilde mercekten de bakabiliyoruz. Ee, evet, kapatmışlar su geçirmesin diye. Tabii ki bu cihazı <laughs> açmak işimiz değil bizim ama yani bakıyoruz nasıl bir şey yapmışlar. Evet, hemen yan tarafında bu fotoğraf çekmek için e, diyebiliyorum. Evet, üz-, üzerinde sembolleri var. Şu şekilde e, açma düğmesi. Şöyle kaskın yanında olduğunu düşünürsek elimize attığımızda açma düğmesi açıyoruz, başlatıyoruz. Kayda girmek için, video almak için gördüğünüz gibi videonuzu başlatmak için şu şekilde. Sonrasında da işte Burada bir e, switch galiba, switch tuşu bu modül M olabilir tahminim. Radyo gibi burada anteni, anten ve şeyi. Buradan dediğim gibi switch tuşu. Alt tarafta e, bakalım burada ne var? Evet. Type-C giriş var. Type-C giriş var. Ve sonrasında buradan kulaklık ve diğer intercom'un bağlantılarını aktarmak için galiba girişimiz var. Burada da S D kart yeri var büyük bir ihtimal. Aynen. S D kart girişimiz burada. Yani bu kauçukların hissiyatı, biz rubber diyoruz. Ee, bu kauçuklar gayet iyi. İyi görünüyor. Tabii ki de kullandıkça göreceğiz bunları. Yani ilk etapta baktığınızda hissiyatı çok iyi. Yani gerçekten çok iyi. Çok hoş duruyor. Şuraya niyeyse böyle bir şey yapıştırmışlar. Ee, bilmiyorum, oynamasın diye galiba şöyle bir şey yapıştırmışlar. Evet, devam edelim. Onun haricinde başka görmemiz gereken bir şey var mı? Oynuyor mu kameramız? Hayır, oynamıyor. Ayar yok. Herhangi bir şekilde dışarıdan müdahale etmenize imkan vermeyecek bir şekilde. Şurada da gördüğünüz gibi şurada da gördüğünüz gibi silikonsu bir şeyle kapatmışlar vidalanma yeri, yani vida bağlantı yerlerini. Dış ses alış mikrofonu bu mudur diye düşünüyorum. Bilmiyorum, belki burasıdır. Ama bildiğiniz gibi bu, şimdi birazdan bakacağız. Evet. Görünüşte güzel, çok ağır değil. Hafif, gramajına birazdan bakarız. Sonra evet, şurada bilgiler var. Bluetooth beş nokta sıfır diyor. Yani yüksek bir bağlantı şeyi var. Integrated kamera bin seksen yazıyor. Sonrasında e, kulaklık olarak galiba three Echo Sound Effects diye geçiyor. Lens Rotation e, üç yüz altmış, lensin rotasyonu üç yüz altmış. E, Wi-Fi data transfer var diyor. E, two way long distance intercom, yani iki yollu e, intercom uzaklık mesafeden bahsediyor. Sonra F M radyosu, evet, şurada anten var demiştik. Tabii ki bu her işe yarıyor da. E, Hi-Fi stereo sound, e, sound olarak Hi-Fi stereo olarak söylüyor. Müzik sharing. Evet, müzik dinleyebiliyoruz aynı zamanda. C V C Digital Noise Reduction. Evet, bir e, ses izolasyon e, reduction var üzerinde. Voice command, yani ses sesli arama, sesli konuş, yani sesli çağrı, bir şey aratmak istediğinizde evet motor elinizde eldiven var. Ee, hiçbir şekilde direkt komut vererek e, yönlendirebilirsiniz. Aynı zamanda en altta da bataryanın e, iki bin miliamper saat olduğunu, kapasitesini, ultra large capacity iki bin miliamper olarak belirtmiş. Güzel, çok şık. Gerçekten iyi bir şey yapmışlar yani. Bluetooth intercom headset with camera. Yani özenmişler. Ee, cihazda gerçekten elinize aldığınız zaman böyle hani Çin malı mı değil mi? Ben Sena'da gördüm. Diğer markalarda gördüm. Yani onlardan kalır hiçbir yanı yok. Gerçekten kalite olarak e, gayet iyi. Ben Türk e, YouTuber'larda işte anlatanlarda bunu, bu markayı görmedim. Diğerleri vardı işte birkaç marka daha var. Freedcon falan. Onları gördüm. Ben de bunu almak istedim. Hani bir Sena'nın tabii fiyatıyla karşılaştırırsak kameralı, kamerasızıyla bile karşılaştırırsak bugün bir kamerasızı, e, bugün bir arkadaşım, diğer bir motorcu arkadaşım M T otuz sekiz diyorum ben ona. M T sıfır dokuz motorlu. Kayserili bir arkadaşım e, Sena'nınkini aldı kamerasız. iki yüz küsür euro. Bu şimdi e, yüz yirmi küsür euro, aşağı yukarı yüz yirmi euro indirim vardı. Normalde yüz altmış beş civarında olması lazım Alibaba'da. Ee, ama e, bir bakalım, karşılaştıracağız. Burada da çünkü Sena'nın kameraları üç yüz ile dört yüz euro arası. Ben sadece bunu aldım. İlk deneme amaçlı bakalım. Performansı nasıl? Tabii ki bununla e, vlog çekmeyeceğiz. Sadece yolları falan çekeceğiz. Öyle iddialı bir çekim için bir niyetim yok ama bakalım, nasip, belki böyle başlarız video çekmeye. Ee, evet güzel. Bakalım sonra ne var sırada? Hemen kutuyu açalım. Bakalım burada ne var? Evet. Güzel ambalaj yapmışlar. Yani bu kadar şeyi bir kutuya güzelce nizami bir şekilde koymak güzel bir şey. Evet. Aynen burada gördüğünüz gibi güzel Q R kodu var burada. FODSPORTS gayet iyi. Güzel duruyor.
Bakalım. Evet. Bu galiba şarj için kullanıyor bunu. U S B port giriş ve Type-C çıkış ya da tam tersi. Aynen. Üzerinde yazdığı gibi görüyorsunuz. Şu şekilde. Aynen, şöyle bir zoomlama ihtimalimiz varsa burada e, beş volt D C sıfır nokta beş miliamper ile bir amper arası bir e, sirkü, yani şarj e, akım şeyi var. Bunun e, indikasyonu işte bu şekilde yapmışlar. Yani bilin diyor, bozmayın cihazı, açık açık adamlar yazmış her yere. Gayet güzel bilgilendirmiş ve hepsinin de üzerinde FODSPORTS markasının kendi markalarının şöyle kendi markalarını hep logoları var. Evet, bunu da koyalım buraya. Ne bunlar? Bunlar yapıştırıcı tabii ki de. Evet. Klipsi, gerekli iç kask içine yapıştırmak için gerekli parçalar var. Şöyle şu şekilde. Aynen. Şunu da kenara koyalım şöyle. Aynen, kulaklarımız için tek taraflı, çift taraflı. Bunların Türkçe ismini bilmiyorum bize. Siz biliyorsanız yorumlara yazın bari, en azından biz de öğrenmiş oluruz. Cırt diyorum ben buna. <laughs> Herkes ne söylüyor bilmiyorum ama gayet de iyi. Kaliteleri çok iyi. Güzel bir şey yapmışlar. Öyle hani sadece bir e, yapmak için değil. Gerçekten özenmiş adamlar yani. Ben uzun zamandır Çin'den bir şey almıyordum. Evet, bu çift taraflı e, sizin tabirinizle üç M. Ha evet, üç M'miş yazıyor burada. üç M. Çift taraflı yapıştırıcı. Burada bir aparat var. Bunlara bakacağım sonra, ilk kez böyle bir şey montaj yapacağım. Tabii bu videoda yapmayacağım. Bunu da sadece görüyoruz. İkinci bir video çekeceğim. Ee, gerekli malzemem yok çünkü çok fazla zamanım da yok. Elimden geldiğince size bunu tanıtmaya çalışacağım. Evet, güzel gibi duruyor her şey. Gayet iyi. Şu şekilde ve böyle bir şey var. Plastik, bunu ayrı koymuşlar. Ne için? Buna da bir bakalım.
Aynen. Kesin bu da bir işe yarıyor ama bizim gibi işte abi bunu fazla koymuşlar. Bu vida fazlası. İşte bu bunu fabrika fazla yapmış hikayeleri vardır ya, bizim büyüklerimiz hep söylerdi. Evet, bunu fazla yapmışlar falan, biz bunsuz da yaparız ya gibisine. Şöyle koyalım. Evet, şimdi geldik. Da kenara koyayım şöyle. Sisteme. Nasıl bir sistem? Wow. Değişik bir sistem var burada. Böyle bir şey bekliyor muydum? Hayır. Bu nasıl bir sistem? Evet, bu aynen. Monte ettikten sonra galiba ben de sizinle beraber öğreniyorum bunu. Evet, şurada tırnağı var. Tırnak var. Buraya oturuyor bu. Evet, gayet güzel oturdu. Galiba bu üç yüz altmış muhabbeti var bunun. üç yüz altmış dönebiliyor. Yanılmıyorsam. Evet, çok iyi. Harikulade. Wow. Gerçekten çok iyi. Diğer bir aparatı vardı. Clips burada. Biz bunu taktıktan sonra büyük bir ihtimal kaska yerleştirdikten sonra kaskınıza şu şekilde oturttuktan sonra bunu şu şekilde tabii kaskın ön tarafına gelecek şekilde, sonrasında bunun galiba yönünü biraz yukarı biraz aşağı çevirme gibi bir lüksünüz var. Diğer interkomlarda ben görmüştüm, e, taktıkları zaman ya da kullandığımızda onlar direksiyoneldi, bir tarafa bakıyordu. Ama bunda böyle bir imkanınız var. Kaskın üzerine taktıktan sonra bir direksiyonel şekilde kullanabilirsiniz. Çok iyi bir, e, çok iyi bir düşünce bence. Evet. Şu neymiş? İz gibi bir şey var. Hayır, yok, bir şey değil. Öyle leke. Gerçekten iyi. Şöyle bir çıkaralım. Şu şekilde. Evet. Gayet iyi durumda. Tabii bunun bir de aktarımı var. Öncelikle bir açmayı deneyelim. Bakalım şarj var mı içinde. Basılı tutuyoruz. Cihazı, evet. Işığımız yandı. Yanıp sönüyor. Gördüğünüz gibi. Başka bir yerinde bir değişiklik var mı? Yok. Bir bakalım. Bunu olmadı bir deneyelim bakalım. Bir bilgisayara takalım. Bir görelim. Evet. Şimdi tekrardan gördüğünüz gibi bakalım. Diğer kulaklık ve mikrofon.
Diğer bağlantı kablolarımızın giriş soketini taktık. Şimdi burada deneyeceğiz. Bunun için bir app yüklemeniz lazım. Bu app da gördüğünüz üzere şurada hemen göstereyim size. Wi-Fi'yi bağlamak için, çünkü cihazın telefonunuza, ben şimdi tablete bağladım sizin için görün diye. Acaba kamerası işte nasıl, netliği nasıl, görüşü nasıl? Burası biraz bir de karanlık bir yer, atölye. Burada istediğiniz gibi işte söylüyor yapmanız gereken adımları tek tek, ya da gerekirse YouTube'da da bu markayla alakalı bir video çekmişler. Daha kolay işte bunu okumadan ya da İngilizcesi olmayanlar daha kimisi görerek daha iyi yapıyor. Orada da görsel olarak hem altyazılı anlatmışlar. Ben fazla değinmeyeceğim. Burada hem telefona direkt bağlay-, bağlamanız gerekiyor Wi-Fi, Wi-Fi'sine telefonun. Burada bir Q R kodu var. Buradan tanıtıp app'ı yükleyebilirsiniz ya da App Store'dan ya da işte Google Player'dan yükleyebilirsiniz. Sonra yapmanız gerekenleri söylüyor size adım adım nerelere basacağınızı. Çünkü bir e, kalibrasyon yapmanız gerekiyor. Böylelikle ben de cihazı e, açmış bulundum. Büyük bir ihtimal basılı tutuyorsunuz üst tarafa. Gördüğünüz gibi. Evet. E, buradan bir komut geldi. Kulaklığa hemen bir komut geldi. Gayet de iyi, ağır. Güzel yani. E, çok e, e, ne derler? Kaliteli duruyor. Gayet iyi. Ve sonrasında e, app'ı açmamız gerekiyor. Aplikasyon. Ben şöyle bir şey yaptım. Direkt iPad'e yükledim. Bakalım nereye yüklendi. Evet, burada A V A V D O diye açıyorsunuz bu şekilde. Buradan Connect diyorsunuz. Burada hemen bize zaten soruyor. Please connect to device Wi-Fi demeniz gerek. Şu an indikasyonu yanıp sönüyor. Burada tekrardan e, açma kapama düğmesine bastığınız zaman ya da Wi-Fi on diye size uyarı veriyor şu an. Burada da OK dediğiniz zaman bakalım e, Wi-Fi arıyor burada. Bakalım bulacak mı? Buldu. F X otuz C Pro diye. Buradan onu seçiyoruz. Bağlanması için şu an bağlantı yapmaya çalışıyor. Kontrol ediliyor. Bakalım. Sadece bu seferlik.
Evet. Şuradan geri bir gelelim. Bağlı yazıyor. Evet, burada da bağlanıyor yazıyor. Wow, çok iyi. Büyütelim ekranı bir. Evet. Şu şekilde. Tabii şu an şarj iPad'den dolayı biraz şey gösteriyor ekran. Işıklardan dolayı daha doğrusu. Evet. Daha iyi. Ama iPad'de biraz gıcık olacak bu biraz. Evet. Şimdilik fena değil görüntü. Belki size kamerada kötü görünüyor olabilir ama burada gayet iyi. Güzel gösteriyor. Çok iyi. Evet. Bakalım şimdi bir sonraki videoda da kaska mont montaj yapmayı düşünüyorum. Onu da ayrı bir videoda çekelim çünkü çok bayağı uzun bir video oldu. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, elimden geleni yapmaya çalıştım sizler için. Bu konuyla alakalı e, bilgi edinmek isterseniz ya da buradan yurt dışında oturuyorum ben. E, bir şey sormak isterseniz ya da herhangi bir şey olabilir. E, yorumlara yazın. Elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışırım. E, umarım size faydalı bir şey olur. E, teşekkürler. Beğenmeyi lütfen unutmayın. Ee, siz abone olup, zaten abone olmak parayla değil, bedava. Siz abone olup e, beğendikçe ben de bu videoları yapmaya çalışacağım. Burası da e, benim atölyem. E, gördüğünüz gibi herhangi bir soru sormak isterseniz, herhangi bir elektronikle, elektrikle, bağlantıyla, işte ne bileyim otomotiv, ben sadece motor değil, motor benim hobim. Ee, kendimce bir şeyler yapıp sizlerle paylaşmak istiyorum. Herhangi bir sorunuz olursa, bir şeyler paylaşmak isterseniz, tanışmak isterseniz e, görüşebiliriz. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Selamun Aleyküm.